Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Silink.io oynayacağız. Silink.io bir yılan oyunu. Bu benim yeni kanalım ve adım Muhammed Emir Yılmaz. Olmadı. Yılmaz. Evet arkadaşlar, adım Muhammed Emir Yılmaz. Kanalımın adı Muhammed Emir Yılmaz olmayabilir. Ama şimdi ben Türk olduğum için Türk bayrağını seçeceğim. Wi-Fi'm olduğu için multiplayer diyeceğim. Ve multiplayer'de kendimi görebileceğim. Şimdi ben bu büyük yılanı öldüreceğim. Aysalım ne? Şu Tayland bayrağı olan. Ha, bu öldü. Ha, şimdi bunu öldürdüm. Şimdi Silink.io ile oynamaya devam ediyorum arkadaşlar. Ben bu yılanı yedikçe büyük olacağım. Şimdi bunu yiyeceğim. Bunu yiyeceğim. Yok, bunu yemeyeyim. Bu hızlandı. Bunu yiyeceğim. Bak ay yo al sa. Ha, bak yedim. Hadi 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 hadi. Ha, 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 yedim. Tamam. 32.yim. Burada renk yazıyor ya. Renk yani rank. Sıralama oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu Türk arkadaşımızı öldüreceğiz. Şimdi sen Türkleri niye öldürüyorsun diyorsunuz ama çünkü bu oyunda öldürmek lazım. Ama Türk'ten vazgeçtim. Bunu öldüreceğim. Bu daha büyükmüş. Bunu öldürdüğüm vakit çok büyük olacağım. Ve 32 rakamını da geçeceğim. Evet arkadaşlar, bunu döndüre döndüre yiyoruz. Of, ye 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 ye, 17. olduk. Gördünüz mü arkadaşlar, 17. olduk bir anda. 32'den 17'ye inmek ne biçim bir şeymiş ya. Şimdi sen gel bakayım. Gel Türk arkadaşım, gel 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 gel. Türk arkadaş her an bana bir şey yapabilir ama onu öldürdüm. Evet. O hala 17 sırasındayım. Evet. Şu an gerilimli anlar başladı. Büyük olduğum için gerilimli anlar başlıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bu küçük pislik beni gelip yiyebilir. Gel. Git lan. Git git. Heh. Kuyruğumun içine git. Heh. Şimdi seni döndüre döndüre öldüreceğim. Seni döndüre döndüre öldüreceğim. Dur. Dur. Dur sen dur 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 dur. Ha ha ha, yedim seni. Ve 13 12. oldum.
Evet. Şimdi bu Taylandlı arkadaşımızı yok. Bu ikisini avucumun içine alacağım. Yani kuyruğumun içine alacağım. Evet. Böyle gelin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hoppa. Şimdi siz bittiniz lan. Ye ye ye. Ye sen de onu ye. Aha. Of. Oo. Bununla sıralamaya girebilirim. Evet. Of. Arkadaşlar. Arkadaşlar sıralamada yani sağda 8. sıraya bakın ve orada adı Muhammed Emir Yılmaz. Orada gözükecek zaten. Muhammed yazarsa zaten görürsünüz. Zaten renkte de yazıyor. Oo ye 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 patladık lan resmen. Hayır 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 Türk arkadaşım yapma. Evet. Şimdi bu Brezilya'yı aslında bu iki Brezilya'yı öldüreceğim. Bu Tayland da içine girsin. Tayland zaten içine girdiği gibi öldü. Evet arkadaşlar. Buradan yerlerini daraltacağım. Evet. Evet şöyle yapacağız. Evet arkadaşlar böyle yapa yapa öldüreceğiz onları. Evet burada birinci olmaya çalışacağız. Ve fark ediyorsunuz bu benim ilk oynayışım. Yani ilk oynayışım değilken ben bunu birkaç sefer yükledim. Ama bu oyunu yüklediğimde bunu ilk seferde oynuyorum. Görüyor musunuz? Ben bu oyunda proyum. Evet bunu yediğimiz gibi kaçıncı olacağız? 5. olamadık. 17.000 yo. 11.000 14.000. Şimdi ben bu 14.000'i geçmem lazım. Evet arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Hadi şöyle hadi şöyle. Hadi yemesin kimse beni. Sen de yeme beni. İşte bu be. 3 yılan birden içime aldım lan. Şimdi ben bunlarda 5. 4. 3. olacağım. Bayağı olacağım yani. Bak oyun donuyor resmen. Bu nasıl bir şey lan? Helal olsun. Vallahi da helal olsun. Evet arkadaşlar hedefimiz birincilik. Birinci olamazsak bile ben bu oyundan birkaç defa daha çekeceğim. Göreceksiniz. Birinci olmasam bile bu oyundan birkaç defa daha çekeceğim.
Evet arkadaşlar. Bunlar niye ölmüyorsa? Hadi ölün ya. Ölün ha ha, öldüler öldüler öldüler. Beşinciyim beşinciyim, dördüncü olacağım. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm lan. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm. Kim bana yan bakar oğlum? Ay. Kim bana yan bakar? He? Kim bana yan bakar? Git lan. Baba baba baba. Baba mantığı biliyor ha. Görüyor musun ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Evet arkadaşlar. Bunları bir şekilde öldürsek kesin birinci oluruz. Ya da ikinci. Evet arkadaşlar. Bu manyak kendi etrafında dönüyor. Manyak mıdır nedir ya? Aslında arkadaşlar bunlar var ya, oynamayı bilmiyorlar. Yani bot gibi bir şey. Hani PUBG'de botlar var ya. Hani Brawl Stars'ta dostluk maçında bot 1 bot 2 yazıyor ya. Aynı onlar gibi. Botları Brawl Stars'ta çok öldürüyorsunuz ya, onun gibi. Evet. Evet, birinci mi olacağız yoksa ikinci mi? Evet. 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 Evet, olamadık. Hala sıramızda duruyoruz. Evet. Evet, hala sıramızda duruyoruz arkadaşlar. USA mı? USA. Ben seni öldürürüm lan. Kim bana yan bakar ve ikinciyim. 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 Bak bu maviliği de yersem var ya. 7000'lik bir skor almam lazım. Mesaj geldi. Acaba kimden mesaj geldi ya? Neyse aman boş ver. Ve birinci mi oluyoruz? Birinci mi olmadık? Olmadık ama olabiliriz. Çok çok kesin bir mantığımız var. Evet arkadaşlar, şu an gerilimli anlar bayağı başladı. Bayağı başladı ve biz ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz. Evet, bu da öldü. Birincilik mi? Birincilik mi? Hayır, birincilik değil. Ve 4000 daha lazım bize. Acaba bu iki yılan 4000 eder mi? Eden diyenler yoruma kalp bıraksın. Evet arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Ölmek yok, ölmek yok. Devam, devam. Bu şekilde devam, devam, devam. İşte, işte öldü, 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 öldü. Evet, evet. Çok heyecanlıyım şu an. Evet, evet. Birincilik mi? Birincilik mi? Hayır, hayır, birincilik değil. Hayır. Birincilik değil.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Acaba bunları içime alsam birinci olur muyum? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar. Of. Abo. Arkadaşlar bir de ben size cinsiyetimi söylemedim. Zaten siz benim cinsiyetimi anlamışsınızdır, erkek. Evet arkadaşlar. Evet. Bunları öldürsek belki birinci olma şansımız baya ama baya var. Baya. O kadar şansımız var ki. Abo, abo, abo. Ölün lan, ölün lan, ölün lan, ölün lan. Ölün lan. Zaten öleceksiniz. Bir işe yaramıyorsunuz ki. 5 kuruş bile etmiyorsunuz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birincilik mi? 1000 kaldı. Bunu yersek <clears throat> birinci sıraya geçiyoruz. Evet. Öl. Öl artık. Öl artık. Ve birinci sırada mıyız? Ve birinciyiz. Renke bakın arkadaşlar. Rank. Rank yazısına bakın. Bir var orada. Ve sıralamaya bakın. Birinciyiz. İşte bu kadar. İşte bu kadar be. <coughs> Nefesim kalmadı lan. <coughs> İşte bu kadar be. İşte bu kadar be. Evet be. Hayır, hayır. Sen onu yiyebilirsin. Bana artık lazım değil. İşte bu be. Evet arkadaşlar. Birinciliğimizin huzurunu yaşayabiliriz. Arkadaşlar bir de bu aralar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Birincilik şansını artık baya baya yaşayabiliriz.
Amca nerede? Amca hangi odada? Büyük amca hangi odada?
Evet arkadaşlar. Şimdi ben kaydı bitireceğim. Bu ikisini de yiyeceğim ve kaydı bitireceğim. Evet. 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 Bitecek şimdi. Evet, kayıt bitmek üzere. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yaptık mı? Skorumuz 30.000. Skorumuz 30.000.
Dayının
Evet arkadaşlar. Oynamaya devam ediyoruz. Aslında şaka yapmıştım size, şaka. Evet. Ve öldük. Birinci öldü. Evet arkadaşlar. Şimdi oyundan çıkabiliriz ve kaydı da bitirebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Herkes kendisine iyi baksın ve lütfen bana like atın. Bu yeni kanalım ve benim bir kanalım daha var. Muhammed Emir Yılmaz, yani Yılmaz'la yazılıyor. Yılmaz'ın ı'sını öyle yapın. Evet arkadaşlar. Benim TikTok kanalım da var. Size göstereyim. Adı bu. Murat Gezer 65. Evet, fotoğrafım da bu. Evet arkadaşlar, kaydı bitiriyorum. Herkese görüşmek dileğiyle. Bay bay.